Selam dostlar, Ertan Taşdemir YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlere kötü bir haberim var. Aslında bu kötü bir haberin içinden güzel bir haber de yakalayacağız. Ee, geçen akşam ben biliyorsunuz ki çok fazla R yirmi beş çıkartmıyorum. Çünkü benim otoparkım olmadığı için bir arkadaşımın otoparkına koyuyordum motoru. Ve geçen akşam arkadaş aradı beni. Kanka dedi, motorun dedi kontağını zorlamışlar dedi. Kontağı yerinden çıkmış falan dedi. Abi ben hemen bir koşu bir gittim otoparka, bir baktım. E, otoparkta birileri motoru götürmeye çalışmış. Yani bu R yirmi beşi çalmaya çalışmışlar. İşte kamera görüntülerine falan bakalım dedik. Motoru koyduğum otoparkın kamerası var ama kamera süs olsun diye koyulan bir kameraymış. Yani hiçbir işlevi yok, görüntü falan. Sadece hani süs olsun, caydırıcı olsun diye oraya koyulan bir kameraymış. E, bunu da öğrendikten sonra benim iyice bir ayarlarım kaçtı yani sinirlerim bozuldu. Şimdi motora takip cihazı bağlatmaya lobbymotora gidiyorum. E, Lobi motoru zaten biliyorsunuz. Hani benim e, hem R yirmi beşin hem Sponti'nin bakımlarını yaptırdığım, beraber çalıştığım Aziz abimin yeri. E, şimdi onun yanına gideceğim. Motorumuza bir G P S takip cihazı taktıracağız. Yani abi şöyle bir şey var. Hani motosiklet çalınmaları zaten ülkemizde çok fazla oluyor. Çok fazla motosiklet çalınıyor. Ve e, bizim bunu bir şekilde önlememiz gerekiyor. Ha tabii G P S sonuçta adam şey yapabiliyor. E, geliyor, sinyal engelleyici bir şeyle alıyor götürüyor veya nereye takıldığını hırsızlar biliyor. Söküp atabiliyorlar ama hani önlem önlemdir. Şu an Türkiye pazarında en kötü bir motor, yani yüz yirmi beş C C en dandik vitesli böyle eli ayağı düzgün bir motor almaya kalksanız yetmiş seksen bin lira. E, mecbur korumamız lazım. Sonuçta bu paralar kolay kazanılan paralar değil. Yani en ucuz motor şu anda beş tane asgari ücret yapıyor diyebilirim. Yemeden içmeden. O yüzden ben de bir G P S taktırmaya karar verdim. Ee, şimdi Aziz abinin yanına gidiyorum. Motora bir G P S takacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben daha önce hiç böyle şey taktırmadım da. Yani kilit vuruyoruz motora. Hani disk kilidi takıyoruz. E, zincire bağlıyoruz ama hırsızı hiçbir şey caydırmıyor. Gerçekten ya çalmak isteyen bir şekilde bir yolunu buluyor, gelip çalıyor abi. Ben bunu anlamıyorum. Bu G P S'lerde şey özelliği de var. Alarm özelliği de var. Böyle motora dokununca falan alarm ötüyormuş. Ben o tarz bir şey yaptırmayı düşünüyorum. Bakalım inşallah memnun kalırız yani. Sonuç olarak e, bu motor benim şu andaki yani bu hayattaki iki mal varlığımdan bir tanesi biliyorsunuz. Bir araba aldım, bir de bunu aldım. E, bunlara sahip çıkmam gerekiyor. Zaten bunun başına bir şey gelmesi, kilometresi yüksek diye yani o kadar e, narin kullanıyorum ki. Abi gaza bile basmıyorum. Motoru hiç böyle kesiciye mesiciye sokmuyorum. Yani daha ne yapayım ben buna?
Bu motoru benim korumam gerekiyor. Şuradan hop. Geçen motoru yıkadım. iki üç gün önce akşam kadranın içine su girmiş ya da biri buraya bir şey sürmüş ya. Burada bir sıkıntı var, parlaklık var. Sanırım biri oraya bir şey sürdü gibi görünüyor, bilmiyorum. Oraya bir sıcak hava tutup onu önlemeye çalışacağım. Tabii şu G P S'i bağlattıktan sonra halledeceğiz onu. Bakalım. Ulan ben aynalar kapalı gitmeyi de sevmem hiç normalde. Çıkma dayı. Hava da çok sıcak ya böyle. Motorda bir rüzgar vuruyor. Ulan çok hoş ya. Öyle hoş, öyle hoş. Evet. Lobi motora gelmiş bulunmaktayız. Şuraya.
Şuraya dekora çekeceğim.
Sayın bezmenler, kapıyı açar mısınız? Selamünaleyküm. Bu zararlı. Şimdi ben bu videoyu YouTube'a atacağım. Senin sigaranı gören çocuklar. Abi kayıttayım ha.
Nasıl kayıtlı?
Vallahi kayıt.
Gerçekten mi?
Abi.
Yok canım, kayıtlı olamaz.
Selamünaleyküm. Vallahi kayıttayım.
Kardeşim hoş geldin.
Ben bunu paylaşacağım yalnız.
Paylaş kardeşim, problem yok.
Burada YouTuber dövüyorlar.
YouTuber mı dövüyorlar?
Bak.
Şiddet yok kardeşim, bak sadece tokalaşıyoruz. Hayır. Sadece tokalaşıyoruz ama bunu gerçekten atmıyor diyorum.
Ha.
Ne oldu kardeşim?
Abi acıyor sanki biraz.
Neresi?
Ee.
Şimdi bizi eve bırak desek adam bırakmaz. Biz de ne yapalım? Martı çağırdı.
Martı mı?
Adam yapıyor ama. Sen de yapıyor.
Yok abi.
Ben yapıyorum ya. Götür oğlum adama o zaman, başka para vermesin. Sen al. Kaç para?
Ben trafik polisiyim abi. Bağlayacağım onu şimdi.
He? Kaç para? seksen lira mı? yüz lira mı? Turuncu G P S kutumuzu açalım. Hop.
Şöyle bir sticker'ımız var. Şöyle bir sticker'ımız var. Şöyle motosikletin sürücü G P S'ini okutması için Q R kodlu şey var. Sürücü G P S alanlara Haribo var.
Onu ben alayım.
Tabii. Şöyle bir sticker var. Yedek pil veriyor. Sürücü G P S için aynı şekilde anahtarlık var. Bu kablosuz modeli aynı şekilde. Kablosuz modeli kendi G P S'i.
Evet. Başarılı. Birazdan motora montajı yapılacak. Dostlar, G P S montajımız yapıldı. Ee, buzzer da bağladık. Buzzer dediğim şey alarm. Yani motora biri dokununca veya motorun kontağını zorlayınca, herhangi bir motorda sarsıntı algılayınca direkt alarm devreye giriyor. Ee, şimdi dükkanın içinde normalde ben, e, montaj kısmını çekecektim. Ama şöyle bir durum var. Sonuçta, e, bu G P S'i her motorda farklı bir yere bağlıyorlarmış. Ee, bunu da bağlayan ustanın dışında kimse görmüyor nereye bağladığını. Raconu böyleymiş bu işin. Ee, o yüzden tabii ki o anları kayıt altına alamadık, paylaşamayacağız da. Ama şunu söyleyeceğim. E, birazdan zaten uygulamasını falan indirdim ben. Kurulumunu yaptım. E, bu arada turuncu marka bir takip cihazı taktırdım. Zaten turuncuyu hani aranızda, e, bilmeyen yoktur. Gayet piyasada yaygın, e, herkesin kullandığı, tercih ettiği bir marka. Abi ne yapıyorsun ya? Yapacağın işin koyayım ben senin. Salak. Yemin ederim var ya, robot gibiler ya. Robot gibiler. Şimdi müsait, e, gölge olan bir yere çekip size hem uygulama arayüzünü hem de özelliklerini göstereceğim. Yaklaşık bu bağlantı işlemleri bir saat kadar sürdü diyebilirim. Hatta sürmedi bile. Hızlı bir şekilde halledildi. Güzel bir şey oldu ya. Ben memnun kaldım. Orada bir iki testini zaten yaptık. Hani bütün fonksiyonlar aktif mi, çalışıyor mu diye test ettik. Güzeldi. Şimdi bize bir gölge lazım. Gölgeyi nereden buluruz? Şuradan karşıya geçelim. Yapıştır kral. Şu arkada gölge bir sokak var. Oraya geçelim. Orada buluruz. Hoppa. Köpecikler, ne yapıyorsunuz? Oğlum buranın geri dönüşünde de çevirme var ya. Benim üstümde ne ehliyet var, ne ruhsatım var, ne bir şeyim var. Plakam katlanır. İnşallah beni bağlamazlar. Beni bağlamıyor hanımefendi. Hop. Şurada tenha, kimsenin geçmediği bir sokak var. Orada bunun fonksiyonlarını, ayarlarını yapıp test edeceğiz. Selamun aleyküm abi.
Yanlıyor lan motor sıcakta. Sıcak asfaltta yanlıyor. Burada gölge yok mu ya? Bu sokaktan çok ümitliydim. <laughs> Dur bakalım şurada tırın arkasında var mı? Burada da yok. Abi acil gölge lazım. Gölge. Gölgelerin gücü adına. Gölge yok. Bir üste çıkalım. Belki üstte buluruz. Evet. Hayır, şu kaldıranda da bak, tam motoru yıkadım. Buraya tazikli su vurmuştum. Tam şurada içeride su kalmış. Su girmiş içeri. Motor da hep otoparkta ya. Güneş görmediği için e, o su kuruyamamış, buharlaşamamış. Çok çirkin duruyor. Sinirlerimi bozdu ya. Şimdi abi G P S'i nerede deneyeceğiz biz? Bize gölgelik bir yer lazım. Of, buralara da çok hakim değilim açıkçası. Güneş de şu an tam tepede yani. Gölge bulmak imkansız gibi bir şey. Şu sokağa bakacağız. Buralarda bir yerde gölge, gölge buluruz gibi. Efendim kanka. Şimdi şurada büyük ihtimalle gölge var gibi. Böyle biraz da sessiz bir yer lazım ki yani. Ne yaptığımız belli olsun. Ben anlamadım ki abi burası nasıl bir yer ha. Depo park etmek yasaktır diyor. Şuraya çekeyim bak şimdi abi. Şimdi öncelikle e, motorumu kapatacağız. Şimdi motor kapalı, kontağı açtık. Hemen bir telefonumu açayım. İnşallah ekran görünüyordur. Buradan bak turuncu M T S uygulamamızı indirmişiz zaten. Parlaklığı yükselteyim. Şimdi kontak açıkken buraya girdik. Burada bakın motorumuz gözüküyor. otuz dört C S F dört yüz elli dört. Bunu ben uygulamayı kurdum, ayarladım. Buradan ayarlara giriyoruz. Bak hareket algılama hassasiyet ayarı. Burada sıfırdan ona kadar hassasiyet var. Bunu ne kadar düşürürseniz bu hassaslık, titreşim, sallantı şey ayarı hassaslığı o kadar düşük oluyor. Ben bunu üç yapacağım. Alarm ayarını alarm kaç saniye çalsın? Bunu şimdilik on beş saniye deyip kaydedelim. Ee, kontak kapandıktan kaç saniye sonra devreye girsin diyor. Bunu beş yapalım. Hemen devreye girsin. Deneyeceğiz ya şimdi. Alarmı da kaydettik. Tamam. Burada size gelecek, e, tekrar bildirimler var. Mesela güvenli park bildirimi. Ben bunu aktif ettim. Hareket algılandı. Bunu aktif ettim.
Böyle ötüyor telefon. Kontak açık bildirimini aktif ettim. Kontak kapalıyı aktif ettim. Hareket algılandı. Telefon araması. Oğlum telefonum gözüküyor. Burayı blurlayayım. Telefonu aktif ettim. Ee, aküye bağlandı. Aküden söküldü. Yani bunların <coughs> hepsini aktif ettim ben. Şimdi deneyelim. Bunu kapattık. Kontağı kapattık. Şimdi beş saniye sonra bu devreye girecek. Ben bunu sarsınca ötecek. Şu an bak bildirim geldi. Motorunuzun kontağı kapandı diye. beş saniye sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şu an devrede. Bu. Yani bu şekilde e, motorunuza birisi temas ettiği zaman alarmınız ötecek. Geldiniz. Kontağı çevirdiniz. Susturdunuz. Bu. E, ayrıca bu alarm öttüğü zaman telefondan da bildirim size geliyor. Diyor ki hareket algılandı. Motosikletinizde hareket algılandı diyor. Yani durum bundan ibaret. E, bu şekilde G P S cihazımızı taktık. E, turuncu marka bir cihaz taktık. Tabii ki bunda herhangi bir e, turuncuyla bir işbirliği falan yok. E, tamamen lobi motor desteğiyle takılan bir cihaz oldu. Ya dediğim gibi motorun kontağını zorlamışlar. E, burada bir iki kabloyla falan uğraşmışlar. Bir şeyler yapmışlar kendilerince ve bu kapalı otoparkta olmuş bir şey. E, bunu yaptıklarında motor zincire bağlıydı. Ama diyorum ya, şimdi insanlar gelir ya şöyle hani bir yere gittin, bir arkadaşınla bir kafede oturuyorsun. E, motoru gözünle görmediğin bir yere bıraktın. Sürekli insan diken üstünde oluyor. Gerçekten ya ben en azından öyleydim. Akşamları arkadaşlarla kahve içmeye falan çıkıyoruz. Sürekli böyle motoru göz önünde bir yere koyma isteği geliyor içimden. Sürekli göz önünde tutmaya çalışıyorum. Neden? Çünkü yani bunu almak için o kadar çabaladık, çaba sarf ettik, emek verdik. Yeri geldi aç susuz sabahlara kadar çalıştık, paketler attık. Ya herkesin malı kıymetli. Ya benim size tavsiyem, bir motosiklet alıyorsanız mutlaka bir takip cihazı taktırmanız yönünde. Çünkü benim motorum çalınmaz, benim başıma gelmez demeyin. Yani insanın başına neler gelebiliyor az çok biliyorsunuz. Bugünkü G P S konumuz da buraya kadar. Şimdi bir petrole uğrayacağım ben. Anka petrole uğrayayım. Ee, soğuk bir su içeceğim. Ondan sonra bir avcılar yönüne doğru bir gazlayacağız. Ufak bir işim var orada. Sonra da R yirmi beş otoparka koyacağız. Spontini'yi alıp pakete devam. Petrolden çıktık. Bir daha deneyelim, alarm ötecek mi? Bakalım. Üstüne binince ötmesi lazım normal şartlarda. Evet, yine öttü.
Taktırdık. Bu arada şu detayı vermeyi unutmuş olabilirim. Ee, G P S'imiz yirmi dört aylık turuncu marka. yirmi dört aylık bir cihaz. Ee, bunlar da böyle on iki aylık veya yirmi dört aylık oluyor. İlk başta cihazı alırken, e, cihaz parasını da ödüyorsunuz. yirmi dört aylığını da ödüyorsunuz. Daha sonra uzatmak istediğiniz zaman, e, on iki ayı bin dört yüz lira. Bilginiz olsun. Şu anda güncel fiyatı budur. Şimdi şurada bir çevirme var. İleride polis var. <laughs> Haber verelim de bağlanmasınlar ama. Omaya koyayım. Oo, bir tane arabayı bağlamışlar. Bunlar martı kontrolü yapıyor galiba. Sivil trafik var. Bunlar şeyleri, korsanları, martıcıları alıyor bunlar. Evet. Evet, bunlar martıcılar gidiyor. Uç uç martı, uç uç martı. <laughs> Vallahi sivil trafik. Normalde, e, sivil trafikler çok görünmez Beylikdüzü şeylerinde, sınırlarında. Genelde böyle Beşiktaş, Bebek, Levent, Maslak, Etiler. Hani o civarlarda, e, korsan taksi ağı bayağı yaygın olduğu için genellikle oralarda oluyorlar. Ya da böyle ne bileyim Aquaflorya falan. <laughs> Ulan bütün yerlerini de belli ettik. <laughs> Yani durumlar bu şekilde dostlar. Şimdi beynim yandı sıcaktan. Ee, bu videomuz buraya kadardı. Motorum inşallah bir daha çalınma teşebbüsüne karışmaz. Çünkü gerçekten sinirlerim bozuldu. Yani ne emeklerle almışız. İbnenin biri geliyor kontağımızı falan zorluyor. Bir de otoparkın içinde. Neyse inşallah e, tanıdık falan değildir. Denk düşürürsem harbi sıkıntı yaratacağım yani ona. Eğer kimse. Dediğim gibi sizler de motosikletinizi bu tür şeylerden korumak istiyorsanız e, mutlaka bir takip cihazı taktırın. Paraya hiçbir zaman acımayın abi. Motoru nasıl parayı verip alıyorsunuz? E, aldığınız motoru parayı verip koruyun da. Çünkü bu şekilde olmaz. Ben şimdi şuradan bir yol alayım. Bu videomuz buraya kadardı. Bir sonraki video kurye serisine devam zaten biliyorsunuz. E, ara olarak bu videoyu yapmak istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.